Herkese selamlar. Galatasaray gelişmeleri ile birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray Aston Villa'da oynayan eski Kasımpaşalı Trezeguet'den vazgeçmiyor sevgili izleyenler. Sarı Kırmızılılar Türkiye'de oynarken alamadığı Mısırlı oyuncuyu kiralayabilmek için İngiliz ekibinin küme düşmesini bekliyor.
Galatasaray Trezeguet'in peşini bırakmıyor. Sarı Kırmızılı kulüp gelecek yıl Kasımpaşa'da oynayan Mısırlı futbolcuyu çok istemesine rağmen kadrosuna katamamıştı. Sezon başında on milyon avro karşılığında Aston Villa'ya transfer olan Trezeguet'in İngiltere günleri istediği gibi geçmiyor. yirmi beş yaşındaki futbolcu otuz iki maçta dört gol iki asistlik performans sergiledi. yirmi takımlı Premier Lig'de on dokuzuncu sırada bulunan Bordo Mavili ekibin küme düşmesi durumunda Galatasaray'ın Trezeguet'i kiralamak için harekete geçeceği iddia edildi. Henry Onyekuru'nun sezon sonunda Monaco'ya dönecek olması Sarı Kırmızılıların Mısırlı oyuncuya talip olma ihtimalini artırıyor. Onyekuru gibi sol kanatta görev yapan Trezeguet, Kasımpaşa'da forma giydiği dönemde kulüpler arasında anlaşma sağlanamadığı için Galatasaray'a gidememişti. Sarı Kırmızılı kulüp geçen sezon Stoke City Premier Lig'den düşünce benzer şekilde Badou Ndiaye'yi kiralamıştı.
Trezeguet benim de çok beğendiğim bir futbolcu. Kasımpaşa'dayken harikalar yaratmıştı. Hatta Galatasaray Kasımpaşa'dayken Diagne ile birlikte Trezeguet istemiş ama Kasımpaşa Trezeguet'e mükemmel bir fiyat çekince Galatasaray maalesef verememişti. Ama Fatih Terim'in özellikle Trezeguet'i istediğini biliyorum. Aston Villa'nın küme düşmesi Galatasaray için bir umut kaynağı olacaktır. Bu bizim için büyük bir şans. Umarım sezon sonunda Galatasaray'a gelir ve harikalar yaratmaya devam eder. Galatasaraylı Adem Büyük neden üç maç ceza aldı? İşte nedeni belli oldu. Peşi sıra gördüğü sarı kart ile oyun dışı kalan Adem Büyük sahadan çıkarken hakem Yaşar Kemal Uğurlu'ya sen o çocuğusun dediği raporlara geçti. Adem Büyük bu eylem nedeniyle P F D K'ya sevk edildi. Talimatın kişilik haklarına saldırı, hakaret ve tahdit başlıklı kırk birinci maddesine göre işlem gören oyuncuya hakareti hakeme karşı olduğu için yedi maça kadar cezayı öngörülürken P F D K ağır ifadeleri art sınırdan uygulama yaparak üç maç ceza kesmiş. Çift sarı kartla birlikte Adem Gaziantepspor, Başakşehir, Trabzonspor ve Alanyaspor karşılaşmalarında forma giyemeyecek. Milliyet'in haberine göre hukukçular hakeme yönelik en ağır eylemin küfür ve hakaret olduğunun altını çizdi. Kaleci Muslera'nın sakatlığından hakemi sorumlu tutan ve Yaşar Kemal Uğurlu'ya cellat başı olarak suçlayan Galatasaray Kulübü bu açıklaması nedeniyle yüz bin lira para cezasına çarptırıldı. Diyelim ki Adem Büyük hakeme o nokta çocuğu diye küfür etti. O zaman hakem niye ikinci sarıdan kırmızıya çevirip de attı? Direkt niye kırmızı vermedi? Bu rapor doğru mu söylüyor yoksa hakem hatası mı var ortada? Galatasaray'da Fernando Muslera'nın alternatifi belirlendi. Menajeri dahi duyurdu.
Sezonu yedek kalecisi Okan Kocuk'la tamamlamak isteyen Sarı Kırmızılar gelecek sezon için listesine sürpriz isimleri aldı. Süper Lig takımlarından Antalyaspor'da forma giyen Belçikalı file bekçisi Ruud Boffin'in menajeri katıldığı bir sosyal medya yayınında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Menajeri Thibaut, deneyimli eldivenin Türkiye'de önemli takımlar tarafından istenildiğini söyledi. Belçika basınında bu takımlardan Galatasaray ve Beşiktaş olduğunu yazdı. Öte yandan Muslera'nın yerine arayışta olan Sarı Kırmızıların listesinde birkaç isim daha var. Takvimde yer alan habere göre önümüzdeki sezon için emanetçi bir kaleci arayan Cimbo, Manchester City ile sözleşmesi bitecek olan Claudio Bravo ile Roma'dan Robin Olsen'i transfer listesine aldı. Sarı Kırmızılar kaleci transferinde şimdilik önceliği sezon sonu boşa çıkacak olan Bravo'ya vermiş durumda. Daha önce Barcelona'da da oynayan otuz yedi yaşındaki kaleciye bir yıllık sözleşme önerilecek. Bravo ile anlaşılamaması durumunda ise Galatasaray bonservisi Roma'da olan Robin Olsen'i bir yılına kiralamak için harekete geçecek. Roma, Olsen'i bu sezon bir diğer İtalyan ekibi Cagliari'ye kiralamıştı. Galatasaray yönetimi Bravo'nun bonservisi olmaması sebebiyle bu transfer için elini çabuk tutmayı ve Şilili kaleciye imza attırmaya çalışacak. Yıldız isim gemileri yaktı. Bırakın Galatasaray'a gideyim. Teknik direktör Fatih Terim'in de daha önce birçok kez dile getirdiği gibi yeni sezon transferlerinde genç isimlere yönelecek olan sarı kırmızılı takım aradığı ismi Fransa'da bulmuştu. Onyekuru'nun takımdan ayrılma ihtimalini göz önünde bulunduran Galatasaray B planı olarak Bordeaux'da forma giyen Samuel Kalu'yu gündemine almıştı. yirmi iki yaşındaki Nijeryalı futbolcu satın alma opsiyonuyla kiralamak için girişimlere başlayan sarı kırmızılı yönetime Fransız ekibinden gelen yanıt ise olumsuz olmuştu. Futbolcuyu takımdan göndermeye sıcak bakan Bordeaux kulübü yetkilileri Galatasaray'a oyuncuyu kiralamak değil satmak istediğini söylemişti. Genç Yıldız'da yeni bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. Nijerya'da yer alan habere göre Samuel Kalu Galatasaray'a transfer olmak istediğini ve bu konuda yardımcı olmalarını Bordeaux yönetimine bildirdi. Daha fazla süre alacağı bir takımda oynamak istediğini dile getiren Kalu'nun bonservis bedeli ise yaklaşık on milyon euro. Oyuncunun bu talebine Fransızların nasıl bir yanıt vereceği ise merak konusu oldu. Eğer Onyekuru olmazsa Galatasaray yüzde seksen Samuel Kalu'ya yönelecektir. Çünkü en aşağı Onyekuru kadar yetenekli, hızlı ve dribling atabilen oyuncu lazım. Samuel Kalu da bu ihtiyaçları karşılıyor. Samuel Kalu'nun bonservisi on milyon euro. Bu bonservis bedeli de Marcao, Feghouli, Belhanda ve Luyindama'nın satışından gelinebilir. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Samuel Kalu'yu Galatasaray'da görmek ister misiniz? Beşiktaş ve Galatasaray transferde karşı karşıya geldi. Süper Lig'in iki devi gelecek sezon kadrosuna bir golcü katmak isterken aranan isim Portekiz'de bulundu. Buna göre Porto Teknik Direktörü Sergio Conceição tarafından da tercih edilmeyen Vincent Aboubakar için Beşiktaş ve Galatasaray devreye girdi. Fotomaç'ın dış basında derlediği haberin detayları şu şekilde. Bu sezon Porto'da çok az forma şansı bulabilen Vincent Aboubakar için Lig bir ekipleri Saint-Étienne ve Rennes devreye girdi. Teknik direktör Sergio Conceição tarafından bu sezon ligde sadece beş kez değerlendirilen Aboubakar yaz aylarında Porto'dan ayrılabilir.
Portolu yöneticiler de Aboubakar'ın sözleşmesinin bitimine bir yıl kala ayrılık için onay verebilir. Öte yandan Kamerunlu golcünün kulübünü transfer döneminde hızlıca değiştirilmesi bekleniyor. Bu bağlamda Galatasaray ile beraber iki Lig bir kulübü Aboubakar'ı transfer etmek isteyen başlıca kulüpler arasında yer alıyor. Portekiz basına göre oyuncu da yeni bir kulüp arıyor. yirmi sekiz yaşındaki golcü kendisine güveniyor ve istikrarlı bir şekilde oynayabileceğine inanıyor. Aktarılan bilgiye göre Aboubakar öncelikle sürekli forma şansı bulacağı bir kulübe imza atmak istiyor. Bu sebeple oyuncunun kafasındaki ilk tercihler ise eski kulübü Beşiktaş ve ezeli rakip Galatasaray olarak gözüküyor. Öte yandan Aboubakar'ın transfer mark değeri beş nokta beş milyon euro olarak gözüküyor. Bence alırsa Beşiktaş değil de Galatasaray Aboubakar alabilir. Çünkü Beşiktaş maddi yönden çok kötü durumda. beş buçuk milyon euroyu Aboubakar'a verebileceğini çok düşünmüyorum. Gelecek sezon Galatasaray'ın forvet hattı Vicent Aboubakar ve Falcao. Düşünsenize, mükemmel olurdu. Hem Aboubakar ligimizi de çok yakından takip ediyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Aboubakar'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Mariano'nun gidip gitmeyeceği sezon sonu belli olacak. Galatasaray ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Mariano, sarı kırmızılı takımda kalıp kalmayacağı ile ilgili belirsiz konuştu. Sambacı, önümüzdeki sene Galatasaray'da devam edip etmeyeceğimi şampiyonluktan sonra tartışacağız. Şimdi sadece şampiyonluk ihtimalimizi düşünüyorum. Geleceğim sezon sonunda belli olacak ifadesini kullandı. Mariano daha önce yaptığı açıklamada ülkesi Brezilya'ya dönmek istediğini söylemişti. O da artık orada emekli olmak istiyor. Mariano da bu yaştan sonra Şampiyonlar Ligi'ne gidip haftada iki maçı maalesef kaldıramıyor. Ama ne zaman Şampiyonlar Ligi'nden elendik, haftada bir maça döndü, Mariano kendine geldi. O yüzden Galatasaray'da haftada iki maçı kaldırabilecek bir sağ bek bakıyor. Omar Elabdellaoui ve Hamari Traore bunların ilk sırasında. Ama Fatih Terim hangisi olacağına daha karar vermiş değil. Galatasaray Omar Niasse'ye kavuşuyor. Galatasaray uzun yıllardır kadrosuna katmak için yoğun uğraşlar verdi. Omar Niasse transferi konusunda artık mutlu sona çok yaklaştı. Sarı Kırmızıların sezon sonu Everton'a olan sözleşmesi sona erecek. Tecrübeli santraforun menajeriyle irtibata geçip olumlu geri dönüş aldığı kaydedildi. İngiliz ekibinden kesin ayrılacak olan otuz yaşındaki santraforun bonservis bedelinin olmaması yönetimin iştahını kabartırken Niasse'ın da artık düzenli forma giymek istediği için Galatasaray'a yeşil ışık yaktığı ifade edildi. Gelecek sezon forvet hattında değişikliğe gidecek olan Galatasaray bu takviyeyi kiralık oynayan Florin Andone'nin yerine yapacak. Omar Niasse ilk olarak iki bin on dört yılında Galatasaray'ın gündemine geldi. O dönemde Akhisar Belediyespor'da forma giyen Senegalli oyuncu beş buçuk milyon euro karşılığında Lokomotiv Moskova'ya transfer oldu. Niasse Moskova forması giyerken de sarı kırmızının listesinden hiç düşmedi. O dönem Galatasaray'ın hocası olan Hamza Hamzaoğlu Niasse ile ilgili olarak Bilal'den sonra kulübü Akhisar'a mı çeviriyor dediler. Bu yüzden alamadık. Şimdi yaptıkları ortada ve transferi artık zor demişti. Rus ekibinde gösterdiği performansla birçok Avrupa kulübünün dikkatini çeken Niasse iki bin on altıda on yedi nokta dokuz milyon euroya Everton yolunu tuttu. Gerçekten de muazzam bonservis bedeli. Şimdi Everton'da çok fazla forma giyemiyor. Artık o da sürekli forma giyeceği bir takıma gidip hem de Avrupa'da oynayan bir takıma gitmek istiyor.
Galatasaray ilk sırada. Galatasaray'ın forvet hattı Falcao ve Niasse olabilir. Eğer böyle olursa bomba gibi bir forvet hattı olur. Sizin fikriniz nedir? Niasse'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Bunu kimse beklemiyordu. Belhanda'dan şok karar. Sarı Kırmızılar'da gündeme gelen ilk isim ise Faslı Yıldızı Belhanda olmuştu. Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'i çalıştıran elli bir yaşındaki Rumen teknik direktör Razvan Lucescu'nun Younes Belhanda'yı ısrarla istediği biliniyordu. Belhanda seviyesinde bir oyun kurucu ile çalışmak istediğini yönetim kuruluna ileten Lucescu'nun babasının tanıdıkları vasıtasıyla Faslı Yıldız için bilgi aldığı belirtilmişti. Daha önce de ismi Arap kulüpleriyle anılan Belhanda Avrupa'da futbol hayatına devam etme kararı aldı. Al Hilal'in Belhanda'ya yıllık yedi milyon dolar net maaş önereceği yazılmış ve birçok bonus teklif etmesine rağmen Faslı Yıldız daha önce verdiği karardan dönmedi. Belhanda menajeriyle yaptığı görüşmede transfer olmak istediği takımı açıkladığını iddia etmişti. Buna göre Faslı Yıldız Real Betis ya da Lyon takımlarıyla görüşmesi için direktif verdiği duyurulmuştu. Öte yandan alternatif olarak Belhanda menajerinin İspanyol ya da Fransız kulüpleriyle transfer görüşmesi yapılmasına da yeşil ışık yaktı. Younes Belhanda bu sezon Galatasaray formasıyla toplam yirmi beş müsabakada rol alırken beş gol attı ve iki asist üretti. Bu haberlere göre Belhanda'nın Arabistan'a gitme işi yatmış. Galatasaray'da Gerson Rodrigues sesleri. T F F'nin hazırladığı harcama limitlerinin içinde kalmak için ciddi bir savaş verecek Galatasaray maliyeti düşük isimlerin peşine düştü. Bu yüzden gündeme Ankara Gücü'nde kiralık oynayan Gerson Rodrigues'in geldiği iddia edildi. Dinamo Kiev'le yirmi dört yaşındaki oyuncu için görüşme yapılmasına karar verildiği belirtildi. Gerson Rodrigues de bu sene Ankara Gücü'nde mükemmel performans ortaya koydu. Dribling özelliği çok yüksek, bileklerine de çok hakim bir futbolcu. Galatasaray'ın da tam aradığı forvet adayı olabilir. Florin Andoni'nin yerine Gerson Rodrigues de gelebilir. Gerson Rodrigues şu anda Galatasaray'ın B planı konumunda. Peki sizin fikriniz nedir? Gerson Rodrigues'i Galatasaray'da görmek ister misiniz?